Ne?
Aç kapıyı.
Niye?
Soğan kokusu eve doldu.
Lan bunlar elma yiyormuş ya. Kanka bunlar elma yiyor. Utanmadan.
Yavaş. Hı? Bir tane daha yok ki.
He arkadaşlar.
Gelme, hayır hayır hayır.
Burada videodaymış ben görmedim.
Yasak bura.
Ee, arkadaşlar tuvalete gel diyeceğim.
Kanka ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Seni bekleyeyim mi?
Tuvalete gel. Ne oldu nasıl satayım?
Kanka videoyu kapatıyor muyum? Kapatmıyorum. Kanka videoyu kapatıyor mu?
Bekle kanka şimdi değil.
Yoksa kapatmıyorum.
Gel.
Hayır açma.
Gelsene. Bu orospu çocuğu var ya bu. Bu çocuğu. Siktir git amına koduğuma bak. Ne oldu?
Ne oldu?
Anne düştü.
Nereden düştü?
Merdivenden orada.
Hangi merdivenden?
Bakayım nereye?
Duvara yasladı. Bu çıkarsana. Başı.
Ne oldu? Neren acıyor?
Tamam Ela iyisin iyisin.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ben gitme dur. Nereye değdin?
Tamam hadi ya ben buraya gelmem.
Nasıl düştün sen?
Kafamı değdik. Bura benim zaten.
Hayır ama ben sana dedim koltuğa çıkma bak düşüyorsun.
Bu da ben varım zaten. Hadi ya. Gelelim mi? Sevgili olalım mı dedim.
O nasıl düştü?
Ya çıkarken duvara yasladı.
Ben ona dedim çıkma koltuğa.
Bok çuvalı. Bok çuvalı bu.
Ben de video çekiyordum.
Abi birinci bölüm güzeldi de bu bölüm bir şey yapamayacağız herhalde.
Ben de şimdi çekeceğim. Bir daha akşam olsun, hadi bakayım. Alarm sesi açalım. Alarm sesi.
Nisa git çocukların yanına.
Ben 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 sus lütfen, sus lütfen, sus lütfen.
Ya ne ya? La.
Bebekler. Uy, erkek. Bu erkek Allah.
Ya. Ya en sevmediğim şey. En sevmediğim şey ya.
Sıfırlanmaz.
En sevmediğim şey.
S olma
Oraya dedi abla. Ben ablaya dedim çıkma, sen çıkma tamam mı?
isteyen,
Şşt, hayır. Gelme buraya.
S olmak isteyen. Aa, Toca Boca. S olmak isteyen. Bu bak ben bu bu bu. Bilmiyorum.
Gelme bak düşürsün.
Hadi artık. Abi yok ya, olmuyor ya. Olmuyor abi ya. Ya ne yapayım ben abi ya. Evet, küçük güvenmez. Söylüyor sonra söylenmez.
Bakalım doğru.
Abi ya bak aynı bak. Kanka yapmaya çalışıyorum olmuyor görüyorsun.
Alarm sesini açalım. Dır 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 dır. Kalk. Haydi.
Ya ya.
Bak kapıda yazıyor on numara.
Urfalo. Ben, ben o zaman boyumu yapayım. O ne? Abi hadi. Tamam olur şimdi. Sokarım. Yapma. Saç. Yapma artık. Teker teker mi diyeyim sana? Şimdi olmazsa yeri. Olak mı?
Ya alarm sesimi on numara yapayım mı ya?
Olak mı?
Çok güzel. Manifestasyon. Manifestasyon olamazsın gibi.
Olak mı?
Kendimi gibi.
Ben mi o mu?
Neredesin Pango?
Ben mi? Ben mi?
Aa, ben video çekmemişim. Boş. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam aşko. Manifest aram aman. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızımla manifest.
Yapma artık.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca oynuyorum.
Yapma.
Yanımda Emir var. Hadi bakalım başlayalım.
Bakalım sen nasıl video çekiyorsun bakalım.
Arkadaşlar. Çak kapına gelelim aklıma oğlum.
Oha.
Hadi bakalım.
Video çekebiliyor musun?
Hayır.
No. Nerede? Bu ne ya?
Hadi sev.
Hayır hayır.
Ne yani?
Onu vermem sana. Aa, annen izin vermez. Bunu yiyemezsin. Annen sana kızar yoksa.
Anne bana tanesini alacak. Şimdi küçüğün tabletini, alarm sesini, bebek, baby. <laughs> Şimdi baby shark düt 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 düt, baby shark düt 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 düt.
Yaz görüyorsun abi, ben yapamıyorum. Ya abi istemiyorlar, olmuyor. Abi ben bunu yap ama olamayabilir.
Niye yapamıyorsun ha? Niye yapamıyorsun?
Ben istediğin kadar doğururum.
Baby shark düt düt düt.
İstediğin
Şimdi
kadar doğ doğururum.
<laughs>
Kanka videoyu kapatacağım mı kapatmayacağım mı?
Bıçak adamı.
Yaşasın okul vakti.
Ben gidiyorum ha. Kanka ben gidiyorum.
Çantam nerede benim? Çanta, çanta. Üstümü giyeyim. Dur, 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 dur. Üstümü giyeyim.
Aa, gol! Muhammed burada. Muhammed bağır bakayım. Aa, bıçak adamı.
Telefon şaşırdı.
Abi siktir git, istemiyorum.
Bizi geç, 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 geç. Arkadaşlar
Yaz bu iki videoyu da çekeceğim.
Kanka kapatacağım mı?
Bitirdim. Bitireceğim. İstiyor mu istemiyor mu? İstemiyor.
Vay, elimi şuraya temizleyeyim, şuraya koyayım.
Aa, bununla deneyeceğim.
Bugün ne giysem acaba?
Sev ulak.
Bunu giyeceğim, yakışıklı olacağım ya.
Kanka gidiyor muyuz? Gidiyor.
Gideceğiz, bekle.
Mavi pantolon.
Kanka ben gidiyorum. Aman Allah. Kanka ben gidiyorum.
Tamam bekle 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 kanka. Son son dakika.
Kanka ofise gideceğim hadi.
Tamam hadi ya hadi.
Hadi.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Yaz bu kadar video bu video bu kadar kanka.
Bay bay arkadaşlar.
Ben yapamıyorum. Yani abi yaz bildiğin gibi. Abi sabahtan beri uğraşıyorum. iki üç videodur uğraşıyorum.
Abla.
dört beş tane video çektim.
Abla ben üşeniyorum çünkü çok heyecanlıyım.
Ama üç iki tanesini falan atacağım. Çünkü olmuyor abi, ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar.
Bay bay.
Bye bye.
Bugün hastalanmış.